Herkese merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Mert Pırıldar. Bugün sizlerle sınav sürecindeki öğrencilerin en büyük problemlerinden biri olan sınav kaygısına yönelik uyguladığımız bilimsel bir program olan Sınav Stresine Son programından bahsetmek istiyorum. Sınav Stresine Son programı öğrencilerin sınav kaygılarını kontrol etmelerine ve azaltmalarına yarayan, becerileri uygulamalı olarak öğreten bilişsel davranışçı terapi tekniklerine dayanan bir uygulamadır. Sınav Stresine Son programı öğrenciyle birebir seanslar şeklinde gerçekleştirilir. Seansların içeriğinde ölçme değerlendirme amacıyla sınav kaygısı ve stres analizleri, psikolojik tarama test uygulamaları, sınav stresine yönelik psikolojik duygu, düşünce ve davranış kontrol uygulamaları, bedensel rahatlama teknikleri bulunmaktadır. Özet olarak Sınav Stresine Son programının amacı öğrencilerdeki kaygı ve stresi kontrol altına almak ve sınavlarda potansiyel başarıyı ortaya çıkarmaktır. Böyle bir problem yaşarsanız web sitemizden ve iletişim numaralarımızdan daha ayrıntılı bilgi öğrenebilirsiniz. Online randevu takvimimizden doğrudan randevu alabilirsiniz. Şimdiden sınav sürecindeki tüm öğrencilere başarılar diliyorum ve sağlıcakla kalın.